Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Kul meta'ud dünya qalil. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Huffetid dünya huffetil cennetu bil mekârih ve huffetin nar bi'ş-şehevat. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh. La testagrib vuku'al ekdar ma dumte fi hâzihid dar. Fe inneha ma ebrazet illa ma huve mustahakku vasfiha ve vacibu na'tiha. Eşşey'u min ma'denihi la yustagrab. Kıymetli kardeşlerim, hakikat herkese istidadı kadarıyla yüz gösterir. Yani herkes kabına göre bu okyanustan istifade eder. Dünya da öyledir. Dünyayı bazıları ahirete giden bir köprü, bir merkep olarak bilmişler ve onun üzerinde yaşadıkları müddetçe hiçbir surette kendilerinden daha fazla dünyaya ehemmiyet vermemişlerdir. Hepiniz takdir edersiniz ki bir insan bindiği aracından veya merkebinden veya eşeğinden daha kıymetlidir. Evet, eşeğin de aracın da kendisine lazım olan yakıtı vardır. Ama aracının yakıtını, merkebinin gıdasını, yiyeceğini ihmal etmeyen bir insan kendi şahsının, nefsinin gıdasını hiçbir surette ihmal etmemelidir. İşte arif olanlar, marifet ehli olanlar dünyayı ahirete götüren bir merkep olarak bilmişler ve hiçbir surette dünya ile olan yolculuklarında dünyanın kendilerine olan muameleleri karşısında feryadu figan edip Allah'a küsmemişler, kulluk vazifelerini icrada ihmalde bulunmamışlardır. Nitekim büyüklerimiz şöyle buyurmuştur. Eşşey'ü min ma'denihi la yustagrab. Eşşey'ü bir şey min ma'denihi kendi madeninden çıkartılırsa la yustagrab garipsenmez. Yani eşyanın kendine ait bir tabiatı vardır.
Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her geçen günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış der şair. İnsan hayatın cilvelerini illa kendi tecrübe edip fırsatları kaçırdıktan sonra anlamamalıdır. Dünyanın bir fıtratı vardır ki ed-dünya tegurru ve tedurru sümme temurru. Ed-dünya dünya tedurru. Önce tegurru, insanı zahiri cazibesiyle beraber aldatır ve kendine aşık kılar. Sümme artık pençelerini bir insana elinden kaçamayacak şekilde geçirdikten sonra tedurru, onun kanını emmeye başlar, onun hayallerini köreltir, onun bu alemde gerçek geliş sebebini görmesine mani olur. Bu dünyanın insana verdiği en büyük zarardır. Tedurru öyle bir zarar verir ki Allah'tan gelip yine Allah'a gittiğini unutturur. İnsan nisyanla malüldür ama nisyanın bu denlisine tahammül etmek mümkün değildir. Et-dünya tegurru, insanı önce aldatır, sonra tedurru, sonra onu kendine meftun, onu kendine aşık ettikten sonra her türlü zararı ona verebilir. Az önce söylediğim gibi en büyük zarar da bu aleme geliş gayesini ona unutturmaktır. Şöyle düşünün, bir insan buradan çıkıp Erzurum'a yahut Bayburt'a medrese okumak için gitse, İslami ilimleri tahsil etmek için gitse veyahut da dünyevi ilimleri tahsil edip de diploma almak için gitmiş olsa, buradan kilometrelerce büyük hazırlıklar yaparak gittiği, sefer ettiği memlekette bir ev tercih edecek. Tercih ettiği ev mutlaka ve mutlaka medresesine yakın olmalıdır. Gayesine yakın olmalıdır. Veyahut da orada bir devlet dairesinde çalışmak için gitmişse evini çalışacağı iş yerine mümkün mertebe şartlar müsaade ettiği kadar yakın tutar. Çalışacağı yer şehrin bir tarafında, tuttuğu ev ise kilometrelerce ötede uzak bir tarafta olursa oraya geliş maksadına uygun olmadığı için huzursuz olacaktır. O insan Erzurum'a gittiğinde çalışmak üzere veya okumak üzere gittiğinde bu asıl gayesini unutup da başka işlerle meşgul olsa, cağ kebabı yemekle ömrünü geçirse, Erzurum'un çok güzel yerlerini ziyaret edip sokak sokak Erzurum'u tanımak, Erzurumluyla tanışmak için vaktini geçirmiş olsa, aradan üç dört sene geçtikten sonra eli boş olarak geriye dönecek, hem kendisine lazım olandan hem de kendisinden rızık bekleyen evlatlarını ve kendisini de mahrum edecektir. İşte insanoğlu bu dünyaya niçin geldiğini unutmadan yaşaması gerekir. Ama buna maniler var. Buna engel olacak şeyler var. O da dünyanın tabiatıdır. Dünyanın tabiatı böyledir. Dünyada olup da Allah'a ubudiyette manilerle karşılaşmamak, engellerle karşılaşmamak, yağmurda yürüyüp ıslanmamayı beklemek kadar abestir. Suya düşüp ıslanmamayı beklemek kadar abestir. Ateşe girip yanmamayı beklemek kadar beyhudedir. Onun için nasıl ateşe giren yanıyor, suya giren boğuluyorsa bu dünyaya gelen de illaki bir takım imtihanlarla karşılaşacaktır. Eşşey'u min ma'denihi la yustagrab. Bir şey madeninde bulunmuşsa garipsenmez. Altın madeninden altın çıkacaktır. Kömür madeninden kömür çıkacaktır. Petrol madeninden petrol çıkacaktır. Bunda bir garabet yoktur. Dünyanın madeni de önce aldatmaktır. Sonra kula eğer Allah'a kulak vermiyorsa zarar vermektir. Sonunda da iyice iyice zarar verdiği kulu ondan umduklarını tamamen bir tarafa bırakacak şekilde temurru çekip gitmektir. İnsanı yüzüstü bırakmaktır. Vefasız davranmaktır. Dünya bizi sonuna kadar sahiplensin, mesut ve bahtiyar etsin diye ne kadar dünyaya yatırım yaparsanız yapın, dünyanın bize vereceği cevap bellidir, vefasızlıktır. Nitekim Aziz Mahmud Hüdayi Kaddesallahu sırrahu buyurur ki, kim umar senden vefayı? Yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı alan dünya değil misin? Eğer bu dünya birine karşı vefalı olacak olsaydı, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ki bütün varlıkların en eşrefi odur, ona karşı vefalı davranması gerekirdi. Demek ki bir şey madeninden garipsenmiyor.
Madeninde bulduğunuz şey ona uygundur. Bir derviş suyun içerisine düşmüş bir akrebi görür. Akrep her ne kadar boğulmamak için çırpınsa da canını kurtarmaya muktedir değildir. Onun o haline acıyan bir derviş hemen müdahale eder, bir sopayla veya bir bastonla değil de tutup akrebi düştüğü sudan eliyle kurtarmaya çalışır. Tabi akrebi eliyle tutunca akrep fıtratında olan şeyi ona yapar ve dervişin elini sokar. Tekrar tekrar sokmaya devam eder. Ama derviş bir türlü kendisine iyilik yaptığı akrebin kendisine kötülükle muamelesine kızıp sinirlenip onu suya atmak yerine yine gözlerinden yaşlar aka aka onu tutar ve bulunduğu sudan selamete çıkarır. Onu görenler şaşkın bir vaziyette dervişe sorarlar. Niçin akrebi suya atıp da kendini kurtarmadın? Niçin bunca zahmete ve meşakkate katlandın dediklerinde derviş der ki ne yapayım? Herkes kendi fıtratına yakışanı yapıyor. Herkes bu alemde kendi rolünü oynuyor. Ey mümin! Kendine yakıştırdığın rol hangisidir? Sadık bir mümin olmak mı? Muhlis bir insan olmak mı? Yahut daha ötesi muhlas bir insan olmak mı? Yaptığı bütün muamelelerini mahlukata karşı değil, Halik olan Hazreti Allah'a karşı yapan bir mümin olmayı mı kendine yakıştırıyorsun? Keser gibi nefsine yontan birisi mi olmak istersin? Yoksa Allah'ın verdiği bütün nimetleri yine Allah'ın istediği şekilde kullanarak Allah'a gerçekten şükreden bir kul olmak mı istersin? Herkes kendisine yakışanı yapacaktır. Derviş öyle diyor. Bu akrep kendi fıtratında olanı yaptı. Kendine yakışanı yaptı. Ben ondan bunu garipsemem. Asıl bana yakışanı yapmazsam ben işte o zaman kendime sitem eder, kendimi ayıplarım demişti. İşte Ataullah İskenderi de dünya ve içindekilere karşı bir müminin takınması gereken edebi bize hatırlatırken şöyle buyuruyor. La testagrib Vuku'al ekdari. Ey kardeşim, madem ki dünyaya geldin, Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahun ifadesiyle dünyaya geldik, paçayı ele verdik buyururdu. Dünyaya geldik, paçayı ele verdik. O zaman dünya kendi fıtratına yakışanı yapmaya devam edecek. Mümin de asla ve asla pes etmeyecek, mücadelesini devam ettirecek. Allah yanımda diyebildikçe. Hazreti Musa'nın dediği gibi "Kâle kella inne ma'ye rabbi seyehdin." Allah benimle beraberdir. Allah her dara düştüğümde bollukta kendisiyle beraber olduğum, unutmadığım Allah darlıkta da beni bırakmayacak ve bana bir çıkış yolu gösterecek dediği müddetçe onun yüzüne kapılar kapanmayacaktır. Yerin kapıları kapansa göğün kapıları açılacaktır. La testagrib, garipseme. Vuku'al ekdari, dünyanın kederlerinin yağmur gibi başından aşağıya yağmasını garipseme. Ma dumte fi hadihi dar. O ki hala bu dünyadasın, o zaman bu dünyada yaşamaya devam ettiğin müddetçe illa en sevinçli olduğun günde bile, bir düğün cemiyetinde bile üzüleceğin bazı şeyler yaşamaya devam edeceksin. İmtihanların ardı kesilmeyecek. Eğer imtihan bittiyse sınıfta kaldık demektir. İmtihan bittiyse ya ömür bitmiştir ya da Allah'ın bizimle ilişkisi, Allah'ın bizimle ilgisi bitmiş demektir. Öyleyse la testagrib vuku'al ekdari ma dumt fi hadihi dünya. Bu dünyada yaşıyorsak kederlerin, sıkıntıların vuku bulmasını garipsemeyeceğiz. Bir şirket idarecisi, bir kurumu idare eden, evini idare eden, kendini idare edip de o idarede muvaffak olmak isteyen bir kimsenin yapması gereken dünya imtihanında bana niçin bu sual soruldu, ben bu derse çalışmadım, niye öbürlerinden sorulmadı demek değildir. Allah'ın imtihanı bazen maldan, bazen candan, bazen evlattan, bazen sıhhatten gelebilir. Hepsine karşı hazırlıklı olmak boynumuzun borcudur. Sonra bu imtihanda kitaba bakmak serbesttir. Ama biz vakit bulup da Hazreti Allah'ın kitabına bakamaz, onu okuyamaz, Cenab-ı Hakk'ın nasihatlarına kulak veremez olduk. Öyleyse kardeşlerim, imtihanda bize kazandıracak tek şey şikayet etmek değil, itiraz etmek değil, hayır demek değil, sorulan suale doğru cevap vermektir. Madem ki bu dünyadayız, öyleyse Bu dünyada kederler bizi arayıp bulacaktır. Nereye kaçarsak kaçalım peşimizden gelecektir. Kadı Şureyh rahmetullah aleyh buyururdu ki, ben bir imtihana düçar olduğumda, bir imtihana müptela olduğumda iki şeyden sebep teselli bulurum. Bunlardan birincisi, imtihanım dünya ile olmuştur. Ya ahiret ile olsaydı. İmtihanım malla mülk ile olmuştur. Ya imanımla imtihan edilseydim. Allah beni ahiretimle, ahiretimi kaybetmekle imtihan etmediği için bundan kendime bir teselli çıkarırım. İkincisi de başıma nefsimin kabullenmekte zorlanacağı bir hadise geldiğinde bilirim ki sabrettiğim takdirde Cenab-ı Hak bana ahirette çok büyük mükafatlar, dünyada da çok kıymetli makamlar bahşedecektir. Allah o imtihanlarla nasıl eti ateşte pişiriyorsak bizi de yaşadığımız keder ve sıkıntılarla pişiriyor diyor ve Cenab-ı Hakk'ın çektiğimiz her sıkıntının mukabilinde katında hazırladığı mükafat ve güzelliklerle teselli bularak ben sıkıntılarla tekrar tekrar mücadele etmesini becerebiliyorum demiştir. فَاِنَّهَا, çünkü dünya مَا اَبْرَزَتْ, senin önüne koymamıştır. İlla ma huve müstehakku vasfiha. Onun vasfı olmaya layık olan şey neyse aslında bizim karşımıza onunla çıkmıştır. Yani bir dilencinin gelip de beyefendi gel sana bir yemek ısmarlayayım demesi taaccüp edilecek bir şeydir. Ama dilencinin gelip de Allah rızası için bir ekmek parası demesinde bir garabet yoktur. İşte dünya da kederleriyle önümüzü kesiyorsa zaten ona yakışan, ona layık olan vasfıyla karşımıza çıkmış ve vacibu naatiha, yine ona vacip olan bir özelliğiyle önümüze çıkmıştır. Borçlu bir insanın bütün her şeyini kaybedecek kadar borç batağına batmış bir insanın bizden gelip borç istemesi garipsenecek bir durum değildir. Onun isteyene borç veriyorum, isteyen herkes benden borç talep edebilir demesi şaşılacak bir şeydir. Öyleyse dünya insandan intikamını alıyorsa, dünya insana iliklerine kadar nüfuz ediyorsa, kederleriyle, karanlıklarıyla, zulmetleriyle bizi mutsuz kılmak için uğraşıyorsa onda garipsenecek bir şey yoktur. Asıl olan bizim bütün bunlarla mücadele etmesini bilmemiz ve sıkıntısız olmayacak olan şu dünya hayatını, bütün sıkıntılarını ümitsiz duruma gelmeyecek şekilde doğru yönetme kabiliyetini ortaya koyabilmektir. İşte bunun için eşyaya karşı muamelemizi bize öğretecek olan Hazreti Kur'an'a ve onu bize anlatacak olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ihtiyacımız var. Allah Celle Celaluhu bir müminin anneye nasıl davranacağını, babaya nasıl davranacağını, eşyaya nasıl davranacağını, dünyaya ve ahirete ne kadar kıymet vereceğini bize öğretmek için, nasıl davranmamız gerektiğini bize öğretmek için bu dini bize indirmiş, bu kitabı bize inzal buyurmuş. Şimdi eğer idrak eden bir gözümüz, şuur sahibi bir idrakımız olsun istiyorsak, her benliğimize İslamiyet'e teslim olmak bizim birinci vazifemiz olmalıdır diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.